Var kanka bura. Oğlum bir mermi yedim ya. Bir tane daha jet.
O da solunda solunda chamber.
Koşarak bir şey yapacağım.
Yusuf bekle.
Olsa.
Pompalısı o.
Ya ben senin ananı avradını şimdi.
Neyse ki one tap'i attım yani. Neyse ki o one tap'i attım yani.
Adam da attı moruk yani.
Bravo.
Bolu kırdı lan bu A'daki. A'daki bolu kırdı lan. Vurdu beni bile.
Spike mid.
Al çocuklar ya. İkisi de orada. İki chamber'la orada.
Bloktayım.
Kanka yardım yardım lan, adam şurada şurada.
Sağda.
Allah için.
Bak hızlı gitmen lazım kanka. Ya ne yapıyorsun? Piklesene geri zekalı, bu kadar da korkma ya. Korkusundan alamadı. Hala shift tutuyor, sana ulti atmışlar. Yani bu kadar fazla boyun mu?
Ben var sıkmasam belki beni görmeyecek ya.
Bu arada anlamazdı büyük ihtimal.
Evet ya, panik yaptım.
Nereye ya hatta. Bu adam seni daha şey görüyor, önce görecek yani.
Mid'de A P'm var, alsana. Sağda. Körüm. Bak ya bunu.
Ama midde oynuyor.
Alırsın A P'ni.
Bak orospu evladı burada.
Mid'de A P.
Atma kör, atma kör. Bakıyorum ben, geç sola.
Sen çıkar.
Ben vururum diye düşünüyorum. Yani. Hepsi orada. Mid'de de kimse gözükmedi.
Ananı avradını.
Aa, mid'de var mı?
Aga ben daha ne yapayım, City pushladı ya.
Bitti kanka bir tanesi.
City yakın Baki. Bu site'da tek de main geldi o. O da orada. Sağ tarafta Baki.
Yakalandı bu arada.
Arkan yürür.
Bence ebesinin şeyi.
Bakacaktı yani.
Enti. Mid'i sal. Mid var.
Geldi. Mermi nereye gitti acaba? Adama bir şarjör mermi attım.
O B lurk oynuyor genelde de. Nice.
Şerefsizim, o biri çek bir şarjör mermi attım.
Şöyle söyleyeyim, şu Q'la öyle bir bastım ki şu duvara nasıl mermi gitmiyor bilmiyorum.
Oldu.
Bir mermi gitmiş sadece.
doksan bir vur. Götümü yesin benim ya.
B B B B B B B.
Yemedi lan ultiyi.
Vurdum lan, iki milyon var.
Ya bir kill aldı. Sağ tık attım.
Kanka bak.
<laughs> Ya ne yapayım daha orada?
Deadlock A'da. Zaten Sentinel bir karakter. Adam B'de tek koyayım. A'da ne yapıyorsunuz üç kişi ya? E söylüyorum ya. Bu kadar hani kazanmak istemiyorsunuz mu? Anlamadım.
Şunu yeme, bekle, yeme şunu.
Smoke smoke smoke.
Ya kanka vurun da şu adamı. <laughs>
Kanka gel artık.
Gel artık da ben de orayı tarıyorum kanka. Olsun smoke ne yap?
Ne smoke ne? Bu oradan gireceğiz diye girdik. Şuradan girdiniz siz de.
Tek başınaydın.
Ya ananızı avradınızı, böyle bir oyun tarzım var ya.
Oradan girelim.
Zıpladı vurdu biraz.
Ya kanka ne güzel midi de kestik. Ne yaptılar bunlar site'da ya?
Kim buradan gireceğiz dedi kanka.
Bunda da var.
Öyle mal gibi ölürsün kör kör. Aptal herif seni. Ne abi?
Çık vur.
Bilen abi. B'de bitir. B'de bitir. Koş be.
A'da var bir tane. Botla vardı kanka orada.
Size arkanı şöyle mi de şöyle.
O da A'daydı kanka.
City sana da nice.
O yedi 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 o.
İki mid.
Kanka niye piklemiyor?
Bir tane daha mid var.
Burada adam.
Bırak sal onu. Körüm.
Kanka spike alsana da.
Bir tane daha. Bir tane daha mid.
Anasını sat.
Nerede lan?
O chamber yirmi beş yapılır mı kral?
Abi my bad ya. Mid jet.
Bunlara hiç güvenmiyorum Mehmet'e. Pikle biliyorsun oğlum. Oğlum piklesene.
Kanka şey kalamadık.
Bir işaretledin ki.
İletişim yok ya.
B iki Zincir Reyna.
O canı aldıysan A'ya oynamak zorundasın kardeşim benim. Canın gidecek yani.
Abi shoulder'a bak ya. Şu adamlar oyun.
Linkine gitmem.
Evet. Şey var da Jut gel.
Biri sayda kaçtı.
Reyna da burada lan.
elli beş. Info var mı?
Say, sayda kaçtı dedim ya, burada bir yerde.
Ne var öyle?
Smoke at. Tamam oyna, hızlı oyna. A main oyna Kayo.
Oyna, ben ultiyle gideceğim.
Oynayın.
Alanı
Arka. iki iki cep. Pikleme. Overpick atma.
Bekle bekle bekle.
seksen yedi canım.
yedi Reyna duvar arkası.
Vallahi öldü.
B'den deneyebiliyor muyum kendi bir?
Denemeyek bence. Beraber toplanın beyler. Mid var.
Bir tane daha link var.
iki mid, iki mid ölme. Ya mid'e ölme, yüz dört.
Abi evladını.
Şu skill'leri bir tutturamıyorum. Güzel, çok güzel.
Mid'de biri. Last mid. Adamlar bok gibi oynuyor. Alma operatörü.
Hadi oyna bakayım, vur bakayım.
Koş. Reyna kör mör attı. Bomba şimdi.
Mek.
Jetting.
Yoksa pikleyeceğim direkt ya.
Götüne sokayım abi.
yüz kırk yedi jet. Bir cana.
Bitti galiba.
Bomba oyna.
Bitti daha.
B koş. Al onu, B koş. E geldi.
Diyeceğim direkt anasını ağlatırım ya.
Ha yemiş. <laughs>
Sen kal buradan yine. Herhalde orası Yusuf.
Evet.
Mid'e mecbur shift gidiyorum. Demişlerdir diye. Koşuyorum. C T push yok değil mi?
Bilmiyorum.
Yok, tamam. Belki vardır.
Default. Default bir tane daha olabilir.
Bakacağım Yusuf pikleyeceğim buraya.
elli sekiz backside tarafında.
Nerede? Alt, alt mı?
Evet, tam altında. Chamber'ı görmedim. Nerede?
Nerede?
Uzak. Yaralı en az.
Full alacağım.
Nice. Bu kadar. Helal oğlum.
Pros never fake abi. Yusuf altmış vurduk maç beraber.
<laughs> Vallahi billahi ya.
Deniz. Yusuf solda. Gideceğim. İkincisi de çıktı. Burada.
Bakma buraya, sal burayı. Main oyna.
Hayır. Go go a, a koş a koş a koş a koş a koş a.
Side'a beraber kontak.
Kanka
Sağda.
Şurada. Yusuf burada. İki var. iki var burada.
seksen vurmuşum biraz site'da.
Oğlum çok geç kaldınız ya. Soldaydı aynen. Bir de midden sarstı. At bombanı.
Geçti mi solo?
Şu kutu arkası olabilir kanka.
Info yok. Sağda gelir.
Aa, orası orası
Döndür döndür. B döndür. Jet ölme. Jet ölme. Jet ölme. Jet ölme. Jet ölme. Lütfen ölme.
Kes lan. Yalvarma.
Sus lan.
Birazcık daha yalvar orası çocuğu.
Ya siktir git an. Ha.
Geç. Main'e geç. Ben oynayacağım site'da.
Baki teksin. Teksin. Teksin ya.
Çocuk C T'den geldi. Mid'den gelse koşar çünkü. Biliyorum C T'den gelse bu kadar hızlı beklemedim yani.
Tam şey diyecektim ya.
seksen yedi o.
Sen de moruk.
Bombayı ona kurdum bilerek. Low çocuk. Böyle oturmaz.
Helal.
Adam bana helal olsun maçı kazandırdın yazdı chatte.
Ananı avradını sikeyim.
Orospu.
Hmm. Ben edeceğim edip küfür ettim zaten. Allah'ın kötüleri. Ya hayır bir şey diyorum. Yapamıyorum yani. Yapmak istediğimi yaptırtamıyorum ya. dokuz entry almışım abi.
Kral. Clutch Master. Ciddi clutch alınır.
Abicim ya budur.
İtinayla.
Oğlum orada ben de direktif veriyorum sana diyorum e at.
Bu.
<laughs> Adam orada yemişim.
Siktir ben direkti verdim. <laughs> Vuramadık da. Abi yemiş orada. Ben dedim herhalde yürüdü o da. Abi tamamıyla özgüven oyunu. Şimdi bir özgüveni aldım ya. Demem lazım. O çocuğun da bak oradan geleceğini biliyorum da o kadar hızlı beklemedim.
Bu arada orada da yanlış oynadım burada o- bu arada orayı da. Ben olsaydım default'da otururum.
Yok doğruydu. Biraz daha kontrollü çıksam.
Yok.
Onu o kadar yakın beklemiyordum. İkinci geleceğini biliyorum.
Gerek var mı? iki, iki vs birsiniz oğlum. Gerek yok.
Vurdum abi çocuğu. O gazı aldım.
Ya boş yapmayın. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.